Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google ödüllü anketlerde anket hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiyoruz. Google ödüllü anketlerimize giriyoruz. Gördüğünüz gibi benim sıfır virgül seksen dokuz kuruşum var. Şimdi buradan üç çizgiye basıp ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra ödüllü anketler hesabını silme. Bakın bastırdım üstüne, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Hesabı siliyoruz. Google hesabınız gitmiyor. Gmail hesap şey paranız da gitmiyor arkadaşlar. Buradan sonra böyle bir sayfa geldim mi buradan çık çıkıyorsunuz. Google'da ödüllü anketleri basılı tutup uygulama bilgileri diyorsunuz. Burada depolama alanı ve ön belleğe tıklayıp ön belleği temizle, depolama alanını temizle, tamam diyorsunuz. Ve çıkıyorsunuz. Burada ödüllü anketlere tıklıyorsunuz. Buradan sonraki diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz ve bitti diyorsunuz. Burada Gmail hesabım, hesaplarım gözüküyor. Burada siz göremeyeceksiniz yani. Buradan herhangi bir Gmail hesabını seçiyorsunuz. Ben kullandığım Gmail hesabımı seçiyorum. Tamam'a basıyorsunuz. Sonra biraz bekletiyor arkadaşlar. Şimdi gelince, yani geldi arkadaşlar zaten. Buradan hizmet şartları diyor. Buradan aşağı böyle iniyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Aşağı inip kabul ediyorsunuz. Burada işte isminizi, posta kodunu arkadaşlar yedi üç sıfır sıfır ay yedi üç sıfır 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 yapıyorsunuz. Yani yedi yetmiş üç bin işte. Söylemedim arkadaşlar. Buradan devam diyorsunuz. Sonra kaç yaşındasınız? Burada yirmi beş otuz dört arası seçin arkadaşlar. Sonra devam diyorsun. Buradan siz cinsiyetinizi buradan ilk önce İngilizce sonra Türkçe seçin. Yani böyle yapın. Sonra arkadaşlar böyle bekletiyor size. Ve yeni anket mevcut. Bu bunda size para vermiyor arkadaşlar. Çünkü daha ilk indirdiğiniz için size para vermiyor. Sonraki anketlerde para vermeye başlıyor. İşte burada önemli dikkat şu. Yeni anket mevcuda e, on saniye sayıp bekliyorsunuz. Ben sayacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada beş saniye sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra anladıma tıklıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Burada otuz saniye sayacaksınız arkadaşlar. Ben sayı ben saymayacağım arkadaşlar yani. Buradan saydıktan sonra benim yaptıklarımı yapın. Evet, izliyorum. İşte basketbol izliyorum arkadaşlar. Sonra buradan otuz saniye yine sayıyorsunuz. Siz sayacaksınız. Sonra buradan Barış Sonra aşağı hangisi kıtadır? E, kıtadır işte. Buradan yukarıdakilerden hiçbirini seçiyorsunuz. Yani otuz saniye sayıp seçiyorsunuz. Hızlı hızlı seçerseniz gelmez. Böyle yani, yani bu kanıtlı bir şeymiş. Sonra sonrakine diyorsunuz. Televizyonda basketbol izlemeyi seviyor musunuz? İlk ne, ne demiştik? Evet. Tekrar evet diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. otuz saniye sayıp. Burada da otuz saniye sayıyorsunuz. Sonra beş yıldız verin diyor. beş yıldız verdikten sonra arkadaşlar gönderin diyorsunuz. Gönderin dedikten sonra bakın teşekkür ederiz. Tüm anketler için Google Play kredisi ve verilmez. Ancak cevaplar ürünü geliştirmesinde kullanılır diyor. Kapat diyorsunuz. Sonra size beş dakika içinde anket gelir arkadaşlar. Bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bunu sık sık yaparsanız ve kolay kolay e, Google Play parası kazanırsınız. Benim videom bu kadardı. Kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.